Bir gün sizinle ve karşınızda gördüğünüz oyun. Ve başlayacağız arkadaşlar. Başladık. Bunu kazanacağım. Ama yanıyordum orada. <laughs> Şimdi böyle. Ay bunlar kim ya? Zıpla. Şöyle yap. Ben de bir şey anlamadım. <laughs> Böyle. Böyle oyunumuz. Ay. Oh <laughs> neydi? O herhalde, o herhalde ateşti arkadaşlar. Öyle diyecektim ama yandım. Yine başlayalım. Pırılımızı alalım. Ve zıpla. Ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunun devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, evet böyle. Böyle devam. Aa, bu o öyle, nasıl oldu öyle? Ya tamam, tam anında geçiyordum ya. Evet, zıplayacağız. Yine bir şey paralarımızı toplayalım. Tamam. Bu, bu tarafa geçmek istiyorum. Yine bu tarafa. Burada neyler varmış var. Şu. Ay yandım. <laughs> Bu ne ya? Şurada siyah bir şey vardı. Bak bunlar. Evet. Böyle. Devam edelim. Devam. Yine. E, K. <laughs> Tamam. Yap, yap. Tamam. Bu. Bu tarafa. <laughs> Ama yanacaktım. Ay çok korkuyorum. Ay. <laughs> Ay. Ama olmadı ya. Oradan geçmedi. Taş üstünü düşür arkadaşlar şu. Yine başlıyoruz. Koş, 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 koş.
Arkadaşlar başka oyunu oynamını istiyorsanız kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, böyle geçeceğiz. Ve şöyle. E, para almayı unuttum. Burası çok zor arkadaşlar. Ay <laughs> adamın tipine. <laughs> Bunu yapmam gerek arkadaşlar. Yap böyle. Yine şu tarafa geçelim. Burası zor yerler değil. Tamam. Bir sürü para kazanmam lazım. Ya ama burası çok zor. Aa, evet. Kay. Zıpla. Ay. <laughs> Çok hızlı. Orada ne olmuştu? Bir de oynayalım. Bir de oynayalım. Evet arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Git git. Tamam. Öbür tarafa yapalım. Git. Şimdi. Önce böyle. Sonra böyle. Ve o da arkadaşlar parayı aralamadım. Sonra böyle. Aa, buraya mı geldim? Yandım orada arkadaşlar. İple bağlamış bizi. Hı. Arkadaşlar bu sefer bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.